Tabulaştırmanın bir de tabulaştırana zararı var. Mesela ben bu noktada çok yakın tarihten bir örnek hatırlıyorum. Sudan Mehdi'si.
Hmm.
Mehdilik ve Mesihlik de bir tabulaştırmadır.
Evet.
Çok ilginç bir tabulaştırma. Onun için neden tarihte bol bol mebzul miktarda Mehdi, Mesih görüyoruz? Günümüzde de görüyoruz.
Bu ama bütün mesela Şintoizm'de de var, Budizm'de de var, Hristiyanlıkta da var.
Var tabii. Tabii.
Bir İslam içerisindeki mezhep, öyle aşırı mezhebi yorumlarda da var.
Zerdüştlüğün kökeni buna dayanır. Zerdüştlük Mesihçidir. Anlatabiliyor muyum? Yani Zerdüşt'ün kendisi kurtuluşçudur, Mesihçidir. Yani gelecekte bir kurtarıcı bekliyor, gelecek ve bizi kurtaracak. Bu daima tarihte başına iş geçmiş milletlerin, iş gelmiş milletlerin kendilerini teselli etmek için buldukları yöntemlerden biridir. Bu ayrı bir mesele. Fakat efendim, Mesihçilik ve Mehdiciliğin istismara açık olmasının arkasında bunun tabulaştırılmaya çok elverişli olması yatıyor. Şimdi iyiye de kullanılmış bu tarihte. Mesela Sudan Mehdi'si. Sudan Mehdi'si gerçekten de iyiye kullanmış, ben Mehdi'yim demiş, çıkmış ve İngilizler, Sudan'ı işgal eden İngilizlere karşı bir kurtuluş hareketi başlatmış. Yani bakmışlar güçler dengesizliği var. İngilizler çok güçlü ve bu güçler dengesizliğini Mehdilikle kapatmaya çalışmışlar ve böyle bir yöntem bulmuşlar. Sudan Mehdi'si General Gordon'u yenmiş. Efendim, Hartum'u kurtarmış. Ama ne olmuş? Daha sonra İngilizler bir başka orduyla üzerine hücum ettiklerinde Mehdi'ye bir ok isabet etmiş. Affedersiniz, bir kurşun isabet etmiş. Kurşun isabet edip de Mehdi'den kan akmaya başlayınca o güne kadar büyü bozulmuş.
Büyü bozulmuş.
Tabu bozulmuş.
Tamam.
Büyü işte aslında büyü ile tabu arasındaki şey de bu.
Münasebet de öyle.
Münasebet de bu. Yani bozulunca bu sefer arkasında ölümüne giden insanlar onu görünce hep beraber dağılmışlar. Ve o zatı ellerine bırakmışlar, astılar. Dolayısıyla yani böyle bir sıkıntısı var işin, tabulaştırmanın. Yani işte